Buna göre KLM şehirlerinin dünya modeli üzerindeki konumu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Mert Bey'in KLM şehirlerine yaptığı seyahat sırasındaki rotası ve şehirlerde bulunma tarihleri aşağıda verilmiştir. Bu tarihlerde Mert Bey'in bulunduğu konumlarda yaşanan mevsimler aşağıdaki tabloda verilmiştir deniyor. K şehrinde 15 Aralık'ta bulunuyormuş ve sonbahar mevsimi yaşanıyormuş. Öncelikle 23 Eylül tarihi ile 20 Aralık tarihi arasında bir mevsim yaşanır. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahardır. Dolayısıyla K şehrinin kuzey yarımkürede olduğunu söyleyebiliriz. 2 Şubat'ta yaz yaşanıyormuş. Baktığımız zaman 21 Aralık tarihi ile 20 Mart tarihi arasında bir mevsim yaşanır. Burada kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Demek ki M şehri güney yarımkürede. L şehri 25 Mart'ta sonbahar yaşıyormuş. 21 Mart tarihi ile 20 Haziran tarihi arasında kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanır. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olur. Buna göre bu DNA'nın hatasız şekilde kendine eşlemesi sırasında yeni oluşacak zincirlere yerleşecek nükleotit çeşidi sayısı aşağıdaki grafiklerden hangisinde doğru verilmiştir deniyor. DNA'nın bir zincirindeki nükleotit çeşidi sayısı aşağıdaki grafiklerde verilmiştir. Hemen önce bir zinciri yapalım. Burada bir zincirde 80 adet guanin varmış. Yine 40 adet sitozin, 50 adet adenin ve 50 adet de timin varmış. Öncelikle biz bunun karşı tarafını yazmalıyız. 80 guanin varsa 80 sitozin, 40 sitozin varsa 40 guanin, 50 adenin varsa 50 timin, 50 timin varsa da 50 adenin kullanılmalı. Bizim önce bunu bilmemiz gerekiyor. DNA'mız bizim bu şekilde. DNA'mız eşlendiği zaman bu zincir ve bu zincir uç kısımları açılır. Araya sitoplazmadan gelenlerin oluşturduğu yeni zincir oluşur. Buradaki eski zincir, buradaki eski zincir olur. Yeni zincir, buradaki yeni zincir bununla aynı sayıdadır. Buradaki yeni zincir de bununla aynı sayıdadır. Dolayısıyla bu DNA'yı toplamamız lazım. 80 guanin bu tarafta, 40 guanin de bu tarafta. O zaman yeni zincirlerde toplam 120 guanin, 40 sitozin bu tarafta, 80 sitozin bu tarafta. O zaman yeni zincirlerde 120 sitozin, 50 adenin bu tarafta, 50 adenin de bu tarafta. Toplam 100 adenin, 50 timin, 50 timin, toplam 100 timin kullanılır. Doğru cevabımız C seçeneği olur. Buna göre modellemenin doğru olabilmesi için kullanılacak malzeme çeşidi sayıları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bir öğrenci kalem, silgi ve kalemtıraş kullanarak DNA molekülünde bulunan nükleotit çeşitlerinden bir tane modellemek istemektedir. Modelde fosfati kalemle, deoksiriboz şekerini silgi ile, azotu organik baz ise farklı renkteki kalemtıraşla gösterecektir. Kalem, silgi ve kalemtıraştan yeterli sayıda ve çeşitli renkte bulunmaktadır. Bizim için modellemenin doğru olabilmesi için kullanılacak sayıları verilmiş. Baktığınızda doğru cevabın C seçeneğinde olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada fosfat tek bir çeşittir. Silgi yani deoksiriboz şekeri tek bir çeşittir. Fakat organik bazlar adenin, timin, guanin ve sitozin 4 çeşit olduğu için cevabımızın C seçeneği gibi olması gerekiyor. Buna göre aşağıda verilen adaptasyonlardan hangisi diğerlerinden farklı bir amaç için geliştirilmiştir? Bilgi. Canlılar beslenme, üreme, barınma, düşmanlarından korumak için adaptasyon geçirirler. Ağaç dallarında yaşayan çekirgenin görünüşünün ağaç dalında olması, rüzgarla dolaşan çiçekli bitkilerde polen sayısının fazla olması, bukalemunların bulunduğu ortama göre renk değiştirmesi, ölü yaprak kelebeğinin kurumuş yaprak şeklinde görünüme sahip olması. Burada düşmanlarından korumak için bu canlıların benzer adaptasyon yaptığını söyleyebiliriz ama B seçeneğindeki üreme amaçlıdır, diğerlerinden farklıdır. Bu yüzden B seçeneği cevabımız olur. Bezelyelerde tohum şekli bakımından baskın ve çekinik özellikteki genlerin belirlenmesi için çaprazlamalar yapılmıştır. Bu çaprazlamalar sonucunda yuvarlak tohum geninin buruşuk tohum genine baskın olduğu ulaşılmıştır. Buna göre aşağıda verilen çaprazlamaların hangisi sonucunda baskın ve çekinik özellikteki genler belirlenebilir?
Baktığımızda çaprazlanan bireylerden farklı bireyin ortaya çıktığı çaprazlamayla biz baskın ve çekiniği bulabiliriz. Burada doğru cevabımız A seçeneği olur. Çünkü yuvarlak tohumlu iki bezelyenin çaprazlanması sonucu çekinik olarak kalan buruşuk tohumlu bireyler meydana gelmiştir. O zaman buruşuk bir kere çekiniktir. Ata bezelyelerde görülmemiştir. O zaman ata bezelyeler baskın ama içlerinde çekinik geni de taşıyorlar ve yavrularına bu özelliği aktarıyorlar. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olur. Buna göre numaralanmış kısımlara yazılabilecek özelliklerle ilgili hangisi söylenebilir? Mutasyon ve modifikasyonla ilgili özellikler aşağıdaki şemada numaralandırılan yerlere uygun şekilde yazılacaktır. Bir numaralı kısma genin yapısı değişmez, işleyişi değişir yazılabilir. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü bir numaralı yapıya genin yapısı değişir dememiz lazımdı. İşleyişi değişmez yazacaktık. 2 numaralı kısma çevresel faktörlerin etkisiyle gerçekleşir yazılabilir. Evet, mutasyon ve modifikasyonun ortak özelliği çevresel faktörlerin etkisiyle gerçekleşir. 2 numaralı kısma canlılığın kesinlikle fenotipin değişmesine olur yazılabilir. Bu bilgi doğru diyemeyiz. Çünkü ikisinde de ortak özellik olmayabilir. 3 numaralı kısma kalıtsaldır, nesilden nesile geçilir yazılabilir. Hayır, 3 numaralı modifikasyon da olan bir durum kalıtsal değildir. Nesilden nesile geçmez. Cevabımız B seçeneği olur. Buna göre şehrin dünya üzerinde bulunduğu konum ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Dünya üzerinde konumu bilinmeyen bir şehrin belli tarihlerde güneş ışınlarının yere düşme açısı değerleri verilmiştir. Baktığımızda 1 Aralık ve 11 Ocak tarihinde dik düştüğünü görebiliyoruz. Öncelikle bu şehrimizin Yengeç dönencesi ile Oğlak dönencesi arasında olduğunu söyleyebiliriz. Sonra baktığımız zaman Aralık ve Ocak aylarında dik düştüğünü görüyoruz. Burada bilmemiz gereken 21 Mart ve 23 Eylül tarihinde buraya, 21 Haziran'da buraya, 21 Aralık tarihinde de buraya dik düştüğünü söyleyebiliriz. Şimdi baktığımızda öncelikle Mart ayından sonra Haziran 22 Mart'tan itibaren 20 Haziran'a kadar, bu arada 21 Haziran'da buraya, Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarının 22'sine kadar buraya dik düşer. Fakat 24 Eylül'den itibaren Güney Yarımküre'ye dik düşmeye başlar. Ta ki 21 Aralık'ta buraya düşer. Aralığın sonrasında yani 22 Aralık'tan sonra tekrar buraya doğru dik düşmeye başlar. İşte 1 Aralık'ta ve 11 Ocak'ta dik düştüğü yerler Ekvator ile Oğlak dönencesi arasında ve Oğlak dönencesine daha yakın bir yer olmalı. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir. Şöyle de yapabiliriz. Aralık ayında ve Ocak ayında dik düştüğüne göre burada yaz mevsimi yaşanıyor. Burada Aralık ve Ocak ayında yaz mevsiminin yaşanabileceği yer B seçeneğindeki gibi olur. Buna göre Antalya ve Isparta illerinde yaşanan hava olayları ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Aşağıda Antalya ve Isparta illerinin hava durumunu gösteren harita verilmiştir. Haritada Antalya'da hava çok bulutlu görünürken Isparta'da açık görünmektedir. Isparta'nın hava sıcaklığı Antalya'dan daha yüksektir. Bu bilgi doğru olmaz. Çünkü burada havanın açık olması yüksek basınç alanının olduğunu, Antalya'da havanın kapalı olması alçak basınç alanı olduğunu gösterir. Yüksek basınç alanları soğuk, alçak basınç alanları ise sıcaktır. Bu yüzden bu bilgi yanlıştır. Isparta'da alçalıcı hava hareketleri görülmektedir. Bu bilgi doğru. Yüksek basınç alanlarında hava aşağı doğru alçalıcı hava hareketi göstermiştir. Antalya'da hava durumunun akımının yönü çevreden merkeze doğrudur. Bu bilgi doğrudur. Çünkü Antalya alçak basınç alanı olduğu için çevresinden buraya doğru, yani çevresi yüksek basınç, kendisi alçak basınç olduğu için Antalya'ya doğrudur. Bu doğru. Rüzgar Isparta'dan Antalya'ya doğru eser. Evet. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca estiği için Isparta'dan Antalya'ya doğru eser. Cevabımız A seçeneği olur. Buna göre delikten fışkıran suyun düştüğü mesafeler aşağıdakilerden hangisinde doğru karşılaştırılmıştır? Ağzı açık delikli su şişesi sırasıyla eşit derinliklerde suya doldurularak KLM noktalarına delikten fışkıran suyun düştüğü mesafeler ölçülmüştür. Burada K noktasının açık hava basıncının daha büyük, L'nin orta, M'nin ise en az olduğunu görüyoruz. Açık hava basıncı küçük ise M'de küçük bir mesafeye, L'de açık hava basıncı daha büyük olduğu için daha büyük bir mesafeye, K'da ise açık hava basıncı daha büyük olduğu için daha uzak mesafeye gönderebilir. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği olur. Buna göre F2 döllerin oluşmasını sağlayan çaprazlama aşağıdaki Punnett karelerinin hangisinde doğru verilmiştir? Punnett karesi yöntemiyle iki bezelye bitkisi çiçek rengi karakteri bakımından çaprazlanacaktır. Ata bezelyelerin genotipleri aşağıdaki Punnett karesinde verilmiştir. Verilen çaprazlama sonucu oluşan F1 dölü yavru bezelyelerde rastgele ikisi kendi arasında çaprazlanarak F2 dölleri elde edilmektedir deniyor. Öncelikle birinci bezelyeyi ve ikinci bezelyeyi Punnett karesiyle tamamlarsak böyle bir görüntü oluşur. Bunları da kendi arasında çaprazlarsak Punnett karesiyle oluşacak bezelyeler Baktığımızda D seçeneği gibi olur. Çünkü çaprazladıklarımız melez olacak. Bunları bu şekilde yazarsak bunların birleşimi D seçeneğindeki gibi olur. Buna göre bu örnekte uygulanan biyoteknolojik yöntem ve uygulama alanı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Günümüzde biyoteknolojinin çeşitli yöntemlerle farklı uygulama alanları bulunmaktadır. Aşağıda bu yöntemlerden bir tanesine ait örnek verilmiştir. Plastik atıkların sindiren enzim üreten gen bakteri DNA'sına yerleştiriliyor. Atık plastik, bakterilerin atık plastiği parçaladığı görülüyor. Burada anlatılan durum gen aktarımıdır. Gen aktarımı sayesinde denizlerdeki ya da çevredeki plastikler parçalanmıştır. Bu da çevreyle ilgilidir. Cevabımız D seçeneği olur. Buna göre Antarktika korsan martısı ve kurbağaların geliştirdiği adaptasyonlardan hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Aşağıda iki canlıya ait bazı adaptasyonlar verilmiştir. Antarktika korsan martısı. Birinci adaptasyon, kanatlarının alt ve üst kısmında yağ tabakası bulunması nedeniyle soğuk iklim şartlarında yaşayabilir. İkinci adaptasyon, gaga yapıları sayesinde kiril ve balıklarla beslenebilir. Kurbağa. Birinci adaptasyon, perdeli ayakları sayesinde batakta hatta su yüzeyinde bile kalabilir. İkinci adaptasyon, üreme dönemlerinde suya çok sayıda yumurta ve sperm bırakır. A seçeneğine bakalım. Birinci adaptasyonlar karıştırılarak aynı ekosistemde yaşayan farklı türden canlılar benzer amaçlar için farklı adaptasyonlar geliştirebilir. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü burada biri soğuktan korunmak için yağ tabakası barındırmış, diğeri ise perde ayakları sayesinde suda batmamış. Bunlar aynı ekosistemde yaşadığını bize kanıtlamaz. Benzer amaçlar içinde yapılmamıştır. Doğru olmaz. İkinci adaptasyonlar karşılaştırılarak farklı ekosistemlerde yaşayan farklı türden canlılar farklı amaçlar için benzer adaptasyonlar geliştirilebilir diyor. Hayır. Burada beslenme ile ilgili, burada üreme ile ilgili olduğu için doğru olmaz. Doğru cevabımız C seçeneğindeki gibi olur. Birinci adaptasyonlar karşılaştırılarak farklı ekosistemlerde yaşayan farklı türden canlılar, evet, biri Antarktika'da yaşıyor, biri de göllerde ya da nehirlerde yaşıyor. Yaşadıkları bölgeye uyum amacıyla farklı adaptasyon geliştirmişlerdir. Bu bilgi doğrudur. Birisi suda kalmak için, diğeri ise soğukla yaşayabilmek için farklı adaptasyon gerçekleştirmiştir. İkinci adaptasyonlar karşılaştırılarak farklı ekosistemlerde yaşayan farklı canlılar benzer amaçlar için farklı adaptasyon geliştirebilir. Burada benzer adaptasyon benzer amaçlar için gerçekleştirilmemiştir. Cevabımız C seçeneğidir.
Buna göre robot balıkların çalışma prensibiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Çin bilim insanları okyanus derinliklerini araştırmak için doğadan ilham alarak esnek malzemeden üretilen robot balıkları tasarladı. Bu robot balıklar okyanus derinliklerinin esnek malzemeleri sayesinde zarar görmeden inebilmekte ve veri toplayabilmektedir deniyor. Burada okyanus derinliklerine indikçe sıvı basıncı azaldığı için robot balığın hacmi de azalır. Hayır, derinlik arttığı için basınç artar. Bu yüzden hacmi azalır olması gerekiyordu. Okyanus derinliklerine indikçe sıvı basıncı arttığı için robot balığın hacmi azalır olması gerekiyor. Okyanus derinliklerine indikçe sıvı basıncı arttığı için robot balığın hacmi azalır. Evet, doğru. Bilgimiz C seçeneğindedir. Okyanus derinliklerine indikçe sıvı basıncı artar. Doğru, ancak robot balığın hacmi değişmez. Bu yanlış. Şöyle ki böyle bir balon diyelim. Bu balonu aşağı indikçe uygulanan basınç artacağı için balon küçülür. Yine aşağı indikçe balon daha da küçülür. Burada da aşağı indikçe basınç arttığı için robot balığın hacmi azalır diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. Buna göre kitabın şekil 1'de masaya uyguladığı basınç 2P ise şekil 2 ve şekil 3'te kaç P olur? Sağ ve sol kapaklar özdeştir. Mina 200 sayfalık bir kitabı tam yarısından açarak masanın üzerine bırakıyor. Ardından sol taraftaki sayfaları teker teker sağa doğru çeviriyor. En son tüm sayfaları sağ tarafa doğru yatırıyor. Şimdi buradaki basınç 2P ise 200 sayfa diyelim. Toplam 200 sayfa burada 2P basınç yapsa her birinin ağırlığının 1 Newton olduğunu düşünürsek bu 200 Newton 2P basınç yaptıysa buranın yüzey alanında 100 diyelim, 100 birim diyelim. Şimdi toplam ağırlık yine 200 Newton olur. Yine değişmez. Kitabın sayfası. Kitabın buradaki zemine, masaya değen kısmı yine 100 birim olduğu için basınç yine 2P olur. Çünkü ağırlığı yüzey alana bölürüm. Ağırlığı 200 Newton fakat bu kez kitabın iki tarafı değil tek tarafı açık olduğu için yere değen kısım 50 birim olur. Dolayısıyla basıncı iki katına çıkar, 4P olur. Cevabımız A seçeneği olur. Buna göre gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Çay bardağına çay doldurma sırasında gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiştir. Birinci adım çay akıyor. Çaydanlığın içindeki çay bardağı boşaltılıyor. İkinci adım çay akmıyor. Ülükten çay akışı duruyor. Üçüncü adım çay akıyor. Çaydanlığın kapağı kaldırıldığında ülükten çay akmaya devam ediyor.
Birinci adımda çaydanlığın içindeki gaz basıncı ve sıvı basıncı açık hava basıncından büyüktür. Evet. Şöyle ki burada oluşan gaz basıncı ve sıvı basıncı toplamı açık hava basıncından büyük olduğu için onu yenip dışarı çıkabiliyor. Bu yüzden bu bilgi doğrudur. İkinci adımda çaydanlığın içindeki gaz basıncı ve sıvı basıncı açık hava basıncından küçüktür. Evet, açık hava basıncı daha büyük olduğu için buradaki gaz ve sıvı basıncı toplamından daha büyük olduğu için bunun akmasını engelliyor. Üçüncü adımda çaydanlığın içine hava girerek çaya uygulanan basıncın artmasını sağlamıştır. Evet, burada gaz basıncı ve sıvı basıncı varken burada açık hava basıncı bunu engelliyor. Daha büyük olduğu için açtığımız zaman içeriye hava giriyor ve buradaki toplam basınç artarak dışarı çıkmayı sağlıyor. Bu da doğrudur. Birinci ve ikinci adımda açık hava basıncı çaydanlığın içindeki çay basıncına uygulamamıştır. Hayır, uygulamıştır. Birincide durduramamış, küçük olduğu için, ikincisinde daha büyük olduğu için durdurmuştur. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olur. Özdeş küplerle kurulan bir düzenekte yapılan değişimden önce ve sonra basınç ölçülerek aşağıdaki grafik çizilmiştir. Önce 2P, sonra ise P olarak gösterilmiş. Buna göre basıncı ölçülen düzenekler hangisi olabilir? Baktığımızda doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Burada iki tane küp olduğu için ağırlığına 2 Newton diyebiliriz. Burada yere temas eden alan 1 birim, burada ise 2 birimdir. Ağırlığı yere temas eden alana böldüğümüz zaman buradaki basınç 2P, burada ise 1P olduğu sonucuna varabiliriz. B seçeneğine bakarsak 2 Newton bölü 2 birimden burada basınç 1P, burada 3 Newton bölü 2 birim olduğu için burada 1,5P basınca sahip olur. Burada 2 Newton ve 2 birim dersek burada 1P basınç, burada 3 Newton ve 3 birim olduğu için burada da 1P basınç olur. Burada 3 Newton ve 2 birim. Buradan buradaki basıncın 1,5P, burada 3 Newton ve 1 birim olduğu için 3P basınca sahip olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda basıncın önce 2 birim, 2 kat, sonra 1 kat olduğu A seçeneği bizim cevabımız olur. Buna göre numaralanmış periyodik sistemlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Elementler çeşitli özelliklerine göre tarih boyunca farklı şekillerde sınıflandırılmıştır. Bu sınıflandırmalar sonucu oluşan periyodik sistemlerin bazıları aşağıda numaralandırılmıştır. Bir numaralı periyodik sistem John Newlands tarafından oluşturulmuştur. Hayır, burada üçerli sıralayan kişi Johann Dobereiner'dır. Bu yüzden doğru değildir.
2 numaralı periyodik sistemde elementler üçlü gruplar halinde sıralanmıştır. Hayır. 2 numaralı dikey ve sarmal şekilde dizilmiştir. Doğru değildir. 3 numaralı periyodik sistem günümüzde kullanılan sistemdir. Baktığımızda bunun doğru olduğunu görüyoruz. Günümüzde kullandığımız sistem 3 numaralı periyodik sistemdir. 3. periyodik sistemde elementler artan atom ağırlıklarına göre sıralanmıştır. Hayır. Atom ağırlıklarına değil atom numaralarına göre sıralanmıştır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olur. Buna göre sembollerle gösterilen elementlerle ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi doğrudur? Periyodik sistemde bazı elementler aşağıda sembollerle gösterilmiştir. Katman sayısı baktığımız zaman burası periyotlar bize katmanı gösterir. Dairenin ve üçgenin bir katmana, karenin ve yıldızın iki katmana sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu bilgi yanlıştır. Grup numarası diyor B seçeneğinde. 1A grubu üçgenin 8A grubu olması gerekiyor. Doğru değildir. Katman sayısı C seçeneğinde de doğru verilmemiş ama D seçeneğinde bilgiler doğrudur. Çünkü burası 1A grubu, burası 2A grubu, burası 8A grubu, burası ise 6A grubudur. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği gibi olur. Buna göre tanecik modeli verilen kimyasal tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kimyasal bir tepkimeye ait tanecik modeli aşağıda verilmiştir. Molekül sayısı korunmuştur. Bu bilgi doğrudur. Çünkü baktığımız zaman burada bir molekül, burada ise iki molekül var. Toplam girenler tarafında 3 molekül varken ürünler tarafında 1 molekül, 2 molekül daha 3 molekül vardır. Bu yüzden korunmuştur. Atom cinsi korunmamıştır. Hayır. Turuncu ve pembe var. Burada da turuncu ve pembe var. Bu yüzden doğru değildir. Artanlı kimyasal tepkimedir. Hayır. Hepsi kullanıldığı için artansızdır. Ürünlerin kütlesi girenlerin kütlesinden fazladır. Hayır. Kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Burada artansız gerçekleştiği için kütle korunmuştur. Eşit olmalıdır. Cevabımız A seçeneğidir. Buna göre gruplarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bazı maddelerdeki değişimler aşağıda numaralandırılarak verilmiştir. Numaralanmış değişimler aşağıdaki gruplara ayrılmıştır. Grup 1, 1, 3 ve 5. Kağıdın yanması kimyasal bir tepkime, mumun yanması kimyasal bir tepkime, buğdayın un haline, buğdaydan un elde edilmesi fiziksel tepkime, dişlerin çürümesi kimyasal, tuzun suda çözülmesi fiziksel, gökkuşağının oluşumu fiziksel.
Grup 1'de fiziksel, grup 2'de kimyasal değişime örnek verilmiştir. Bu bilgi doğru değildir çünkü baktığımız zaman 1 numara kimyasal, mumun yanması kimyasal, buğdayın un haline getirilmesi fiziksel, dişlerin çürümesi burada kimyasal, tuzlu suda çözünmesi fiziksel, gökkuşağının oluşumu fiziksel. Bu yüzden doğru değildir. Grup 1'de 3 numaralı örnek çıkarılırsa kimyasal değişime örnek verilmiş olur. Hayır, 5 numarayı da çıkarmamız lazım çünkü ikisi de fiziksel olur. Bunları çıkarması gerekiyor. Grup 2'de 4 numaralı örnek çıkarılırsa fiziksel değişime örnek verilmiş olur. Baktığımız zaman 4 numarayla birlikte 2 numarayı da çıkarmamız lazım fiziksel olması için. Bu da doğru olmaz. Cevabımız D seçeneğidir. Grup 2'de 6 numaralı örnek çıkarılırsa kimyasal değişime örnek vermiş olur. Evet, 6 numaralı örnek fizikseldir. Bunu çıkarırsak geri kalanları kimyasal olur. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olur.